Ama boyları da uzun ya. Aralarında.
Güçlü koalisyon kurulsun.
Direkt kaleye sert şut Ateş.
Gol. Gol be!
Bravo be!
Bravo!
Aferin be, bravo be! Of be! Anasını satayım ya, vallahi billahi ya.
Evet.
Haydi haydi Altınordu, hadi gençler, hadi bakalım. Haydi bravo Ateş, bravo, hadi takım.
Sen diyelim buna.
Geç ya.
Beycan abini atalım, o babasına versin.
Aynen. İyi orta be.
Of.
Aman be!
Gol be!
Aman be! Aman be!
Ya bu ya, alacak verecek orta yapacak abi.
Aferin size be!
Ya alacak verecek de gol yapacak ya.
Aferin Kaan Aras, iyi orta.
Bravo oğlum, bravo gençler.
Aferin Ali.
Bravo takım, bravo gençler, bravo Aras, bravo Ali, bravo Ateş, bravo. Hadi bakalım, bravo. İşte ya, pas alıp verecek golü. <laughs>
Öyle aslında golü kaçırdım belki. Gördün mü?
Bekle.
Golü de çok sevindim.
Hadi Ateş. Bir oldu. Hadi.
Evet.
Al şimdi oyunu, al sırtını, al sırtını.
Şimdi
Ya işte bu ya. Aferin size. Çevir ayrı. Gol. Aferin Ömer.
Aferin be. Evet. Bravo. Bravo takım. Bravo gençler.